Peki sevgilim, ben niye buradan girdim? Çilek ne yapıyorsun? Çilek!
Çok güzel dans ediyorum değil mi?
Çilek ne yapıyorsun?
Bak bak.
Dikkat et. Biri mi alkış yaptı?
<laughs> Galiba.
Yani bilmiyorum hayatım, sakatlanırım falan.
Ya bir direkt tutun, direkt tutun, direkt tutun, direkt tutun, yukarı doğru kaldır kendini.
Hayatım ben bunu nasıl yapayım?
Bak şimdi.
Açıl Çilek, açıl.
Hazırım hayatım. Oh.
Bu kadar. Bu kadar.
Ay kapımı vurdum. Ben nereden ineceğim?
Dur oğlum, sadece direkten döndüm ya.
Bana para verme, hayır. İstemiyorum, hayır.
Allah'ını seven şunun Şunu biriniz bantlasın.
Çok güldüm ya. Çok güldüm.
Lan sus be.
Hanımefendi değil misiniz hanımefendi?
Ben çok çok şey.
Ya onu fark ettik, size bakıyor sabahtan beri.
Osman zorlama lütfen. Şu an çok
Sen bir gidelim yüzünü yıka.
Ay, gözüme yaş geliyor. Komik bir şey oldu da.
Gözümden bak yaş geliyor.
Ne evet valla biz de gülelim.
Anlatayım mı?
Anlatabilirsin. Özelse başka yerde, şurada köşeye de şey yap.
Yo, özel değil. Kamuya açık yapıldığı için.
Nasıl kamuya açık?
Sorun ama. Hani doktor Elmas var ya.
Ha yukarıdaydı o mu?
İki gün önceki sene aynen. Yeni kız gelmiş bugün de saat sekizde.
Ee?
Onun birbirlerinin dudaklarını sürüp emiştiler. Şimdi de kod yedi verdiler. Seks yapmaya gidiyorlar.
Abi yani
işte.
Anlamıyorum ki ne dediğini.
Oha. Bu kadar
Kod yedi verdiler neden?
Ha, size biraz dokundu demek.
Git şuna bir kahve falan içir Osman. Kendine
Hoca hoca hocam hızlıymış.
Şeyin ee,
Metraj gibi mi?
Yani kaç metre onu bilmiyorum.
Yok, metraj, metraj gibi mi? Dediğin şey.
Ya işte ben de dediğim gibi kaç metre onu bilmiyorum.
Ben ha.
Ama aslında metres değil ya. Tam o anlamda değil yani.
Ama kaç metre onu hakikaten bilmiyorum.
Neyi kaç metre?
Oğlum metres diyor. Metres şey yani.
Şey var sonunda, Şey şey.
Elmas hocanınki kaç metre? Tamam işte metreler met
Bin bin bin.
Bineyim şefim.
Bir, bir saniye açılsana.
Tabii ki şefim.
Tamam, ne anlatıyordun sen?
Araç parçalama Osman'daymış.
Olmaz efendim yani sonra söylersiniz. Hadi sen git.
Evet evet evet.
Sen git. Hadi bakayım. Hadi. Bir pantolon etek bir şey bul. Mazlum.
Mazlum mazlum. Ayranını dökecek mazlum.
Hadi. Çilek.
<laughs> Oğlum en sakin karakteri bile çıldırtmayı çok şeyim ya.
Yani yüksek büyük motor. Vergisi bile yüz elli dolar ya. Benzinde mi laf ediyorsun?
Sen de haklısın be. Allah'tan Los Santos'tayız. Türkiye'de olsak benzinle yetmezdi paramız. Eee. Oo.
Şurada var ya beş yüz T geçiyor.
İtme itme.
İtme Hadi hadi.
İtme itme.
Aman aman Niyazi.
Düşemedim.
Ay, Niyazi düştü.
Ne yaptın çocuğa?
Yanlışlıkla ittirdim merdivenden aşağı.
Ben
Allah cezanızı vermesin ya. Dedim ki itmeyin itmeyin.
Dur bekle. Dur sana düşeceğim dur.
Dur. Aha, kız gitti.
Yani kızlar için her şeyi yaparım. Dil bile öğreniyorum sıfırdan yani telefonla aradıkları zaman.
Abi senin bu kızlara karşı şeyin nedir?
Valla kızların bana karşı şeyi var ya. Benimle alakası yok. Bırakmıyorlar peşimi.
Nasıl?
Ha bildiğin.
Abi kızımız dedin de aklıma geldi.
Herhalde burunla ön gösterim yapıyorum biliyor musun? Hevesleniyorlar burnu büyükse.
Diğer taraf premium mu amına koyayım nedir?
Amına koyayım o burun var ya harbi aqua parktaki kaydırak gibi jilet koyacaksın arasına amına koyayım. Kayarken gezecek.
Bence şey diyorlardır. Hiç yok. Kayıyorum tam kaydıraktan. <laughs> Orası bu çocukları. Yukarı ke- keçeli kalem bir şey, bir tahta kalemiyle şey yazmış. Dikkatçilik çıkabilir amına koyayım. Ondandır aqua parka gidemiyorum. Biraz ilerisine gittim amına koyayım.
Götünü keserler amına koyayım.
Orası bu çocukları yarak çizmiş oraya aqua parka. <laughs> Kayarken burnuma değiyor.
Ejder düz kaydıysa demek ki.
Adamı sikeyim.
Ejder var ya sandalyeden kalktı amına koyayım ben yemin ederim.
Silahlı mı silahsız mı geçelim?
Silahlı.
Silahlı.
Tabanca, tabancalı mı yani?
Tabanca, evet, tabanca.
on sıfır dört.
Konteynerden Taurus size bakıyor, şu an bir kişi var. İkinci arkadaş da ona yardıma geliyor.
Sağ, sağda.
Taurus kırmızı konteynerden geliyorlar.
Bölgeye çok yakınım. Kod doksan dokuza e, bütün birimler yaklaştı. Kaplan memurum, bölgeye giriş yapıyorum.
Personel iletişim halindeler. Bölgeye de bakıyorum ekstra olarak.
Kaplan memurum yanıma gelsenize çok çabuk.
Bakıyorlar şu an.
Charger sıkın oradan, Charger inin sıkın oradan, Charger inin sıkın oradan.
Taurus sizdeler, Taurus sizdeler, basıyorlar Taurus. Taurus üç kişi basıyorlar. Charger yardıma gitmeniz gerekiyor.
Gri düştü.
Bir düştü.
Kaplan memurum yardım lazım.
evet.
Bana yardım.
Kişilerden birinde S M G var. Kişilerden birinde S M G var.
Bir tane daha düştü.
Çıkış yapıyorum
Şefin S M G'sini almışlar. Şu an
bir tane daha düştü. Düştü. üç düştü. üç düştü.
on sıfır dört bölgede herhangi bir görüşümüz yok şu anlık. Etrafı tarıyoruz.
on sıfır dört.
Herhangi
Yel benim çok acilen yelek değiştirmem lazım.
Öyle bir şarkı.
Yok yok duymadım.
Ee, öyle bir garip bir şarkı. Açtılar hadi bakayım dediler.
Sen Ne
Striptiz yap. Ya dedim yapmayayım falan.
Sen yaptın mı peki bu konuda?
Mecbur.
Striptiz nasıl bir şey? Strik gibi mi?
Yok değil. Şöyle dans. Direkt dansı gördün mü hiç? Burada unicorn var falan. Gittin mi hiç?
Yok. Gittim, orası pideci. Nasıl? Ne oldu?
Köpek lazımdır abi.
Güzel olmuş.
<laughs> Yok estağfurullah.
Güzel güzel.
Oğlum.
Emre sana bir şey söyleyeyim mi? Fena fena.
Bu ne?
Oy yatak odası burada ne sikiş. Pardon. Pardon.
O denedim ben, güzel oldu.
Kaldır. Kaldır elini, kaldır.
Lan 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 sakin tamam.
Kaldır. Kaldır elini.
Sakin.
Hemen kaldır elini. Hemen kaldır.
Abi Sakin sakin.
hemen kaldır. Şakam yok. Şakam yok.
Abi elimi kaldır.
üç saniyen var. üç, iki.
Dur dur tamam buraya bırakayım.
bir.
Dur.
Kaldır elini, kaldır.
İndir telefonu, telefonu indir. Telefonu indir.
Lan ellerini kaldıramıyor musun?
Hareket yapma.
Kaldıramıyorum.
Beceriksiz herif.
Abi ellerimi kaldıramıyorum.
Başka kesici delici bir şey var mı bize zarar verebileceğin?
Yok yok.
Emin misin?
Evet sakin ol tamam sakin.
Bu eşyaları bir yere atacağız.
Sakin.
Derdimiz eşyalarla değil.
Sakin.
Uzak dur, uzak dur. Sakın çağrı mağrı yapma.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Bas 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 bas.
Oğlum oğlum durma durma durma. Durma. Sik.
Yürü yürü. Çok kötü. Oğlum o kadar hızlanmaz diye tahmin ettim amına koyayım. Arabanın hızı o kadar değil be. Ah.
Siktir, bayıldı.
Öyle yani arka odaya gidiyordunuz biriyle.
Böyle sağa doğru benim önümden.
Öyle öyle tabi. Arka odaya gidiyordunuz.
Ciddi olamaz. Osman bunlar doğru mu?
Ciddi vallahi.
Siktiler mi bilmiyoruz.
Vallahi abi.
Haberin olsun.
Ağrı kesici sonra alır hastaneye götürdüler. Ondan kaynaklı artık.
Osman
Ara sapladılar mı sana bilmiyoruz.
Abi senin amı götü dağıtmış.
Osman. Beni arka odaya falan götürmüşler.
Okey şimdi.
Pantolonumu falan indirmişler, bu doğru mu?
Ne var lan?
Sen abimin
Hastanedeyim ben.
Olmadı bu arada.
Biz değil oğlum, birisi götürdü de kim götürdü?
Böyle böyle kalabalık ejder
Kim sikebilir Allah aşkına?
Ne fark ettim, ejderden fark ettim zaten.
Bilemedim.
Oğlum adamın götüne girmişler.
Şaka yapıyorum
Niye geleyim oğlum, işim var, çalışıyorum.
Tamam tamamdır.
Efendim Ömer.
Tamam. Eğer çalışmak istersen haber ver.
Şaka falan yapıyorum ya.
Tamamdır tamamdır, sıkıntı yok.
Neden?
Abi seni sikmiş.
Senin götüne girmişler moruk, haberin olsun.
Öyle konuşmayın lütfen.
<laughs> Abi benim ne suçum var ya? <laughs> Sen bana... Ben doğruları söylüyorum abi.
İnsan bir korur, insan bir korur, insan bir korur.
Yok koruma vardı, kondom vardı, rahat ol abi, ben gördüm onu.
Yani siz korudunuz.
<laughs>
Hayvan herif.
Aa ya çok önemli.
Zırhtayım.
Keşke iki kişi geçmeseydik zora. Deniz basıyorlar mı? Geldim geldim geldim, bekle oğlum bekle. Konvoy yapıyorlar amını sikeyim.
Basacaklar bize Sezer.
Siz neredesiniz oğlum?
Sahil tarafında siz madde mi?
Değil.
Sağlıktayım, sağlıktayım. Arkada
Sağdan basıyor, sağdan basıyor.
Vur oğlum, beni de vur oğlum.
Maddeyi bıraktım oğlum ben çalıya.
Helal lan sana.
Sıçtık amına koyayım.
Beni de vur oğlum.
Beyler Markus'u aldım, kaçıyorum. Maddeyi bıraktım.
Kosmerim peçete var mı?
Bircan,
Peçete var mı? Peçete var mı Kosmerim? Çok kötüyüm. Vallahi ucunda. Kosmerim yalvarıyorum peçete verin Kosmerim. Kosmerim ucunda Kosmerim.
Şey mi sıçacaksın oğlum?
Burada söyleyeyim karşılığını.
Lucky'cim görüşürüz.
Oy.
Sağ olasın West.
Bir koyayım la hepsini.
Senin canın mı sıkkın? Emin misin?
Evet edelim mi dans?
Eğleniriz biraz.
Olur.
Bu arkadaş bağrımızı yaktı
Da bu pek fazla danslık şarkı değil hayatım ama haberin olsun.
Ha, öyle
Mesut abi ettin mi sen bunu?
Bu pek fazla danslık şarkı değil.
Ya, Mesut abi ya. Mesut abi.
Sen de dertli alkolik oldun mu gözlerim?
Dün çok eğlendim ya bisiklet sürerken. Çok güzeldi.
Bir daha süreriz bugün.
Olur.
Olur. İçemiyor muyum?
Yok kim bilecek doktorum ya. Hiç gitsin diye bizi görmedik.
Harbiden Osman.
Çak bir tane biz görmedik çak.
İki tane biramil, iki tane biramil ne? İki tane bira promile çıkmıyor hiç.
Aynen aynen.
Ama üçüncü içme.
Selamünaleyküm. Babacığım mekana giriş yapar. Açıl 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 açıl. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Alkolleri tazeledim, isteyen olabilir.
Komaya gideceğim komaya. Bak bak yine patlıyor, bak bak geliyor bak. Hadi eller havaya. Eller havaya hadi.
Hazır bakmayın.
Yok mu herkesin dört adımda dans yapması?
Abi geçelim mi? <laughs> Ne olur. Yalvarıyorum.
Aynen Rast aynen.
Müftçüm kolay gelsin.
Aynen.
Beden eğitimi
Ne oldu bir çıldırdın gibi.
Hemen diğer şarkımıza geçelim.